Depremle birlikte evler daha detaylı şekilde incelenmeye başladı. Bu incelemeler yapıldıkça da yeni tanımlarla, yeni terimlerle de tanışmaya başladık. Şimdi haberimize birazdan ekranlara getireceğiz. Asmolen tavan konusunda uzmanlardan, mühendislerden uyarılar var. Çünkü asmolen tavan deprem anında çökmesiyle birlikte hayatta kalmamızı sağlayacak olan yaşam üçgeninin oluşmasına da engel oluyor. Peki nedir bu asmolen tavan ve neden dikkat edilmesi gerekir? Daha da önemlisi hangi önlemlerin alınması gerekiyor? Soruların yanıtına bakalım.
Mesela diyelim ki deprem oldu. Katlar çöktüğü zaman insanlara bir yaşam alanı kalmıyor.
Kahramanmaraş merkezli son depremlerde yaşam üçgeni bulabilenler bir nebze de olsa şanslıydı. Ancak o şansa sahip olamayanlar soğuk betonların arasında can verdi.
Ya Allah!
İnşaat mühendislerine göre bunun nedenlerinden biri de asmonel ismi verilen yöntemle yapılan tavanlar. Kirişleri saklamak için kullanılan bu yöntem deprem anında ölüme davetiye çıkarıyor.
Asmonel yöntemle yapılan tavanlar özellikle deprem anında ölüm riskini arttırıyor. Çünkü eğer bina tamamen çöktüyse herhangi bir yaşam boşluğu kalmıyor. Bu da kişinin özellikle hayatta kalma şansını düşürüyor.
Asmolen'de şöyle oluyor, kirişler gizli oluyor. Tabii bunu mimarlar seviyorlar. Neden? Estetik kaygılardan ötürü. Yani salonun içerisinde kiriş gözükmesin diye. Bu mesela 2007 yönetmeliğinden sonra 2018'e kadar çok yoğun bir şekilde kullanıldı. Bu mesela köpükten olabiliyor, tuğladan olabiliyor. Köpükse diyelim ki bir yangın çıktığını düşün içerisinde, zehirli gazlar da salınabilir.
Kirişlerin kapatılmadığı sistemlerse çökme esnasında yaşam alanı oluşturabiliyor.
Bakın şu mesela kiriştir. Bunun bağlandığı eleman kolondur. Bunlar hani asmolene göre tamamen göçme noktasına gelmiyor. Ama yine de deprem sırasında bu kirişlerden, kapı eşiklerinden uzak durmakta fayda var.
Doğuş Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Başkan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Ömer Fatih Sak, binalarda perde kullanılmasının önemine dikkat çekti.
Perde olmayan evler var mı? Perdenin önemi nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, perde olmayan evler tabii ki var. Yani perde dediğimiz aslında duvar şeklinde kolon gibi düşünebilirsiniz. Mesela bu solumda bulunan duvar normal tuğla duvardır. Hani sesinden de anlayabilirsiniz. Şöyle mesela vurduğunuz zaman görüyorsunuz, yani kof bir ses getirir. Ama şurası mesela S şeklinde bir perdedir. Bir merdiven kovası burası. Buna vurduğunuz zaman öyle ses gelmez. Yani bir tane böyle S perde yaptığınız zaman 100 tane kolonun rigidliğini yapıya verebilirsiniz bu şekilde.
Sak, özellikle binaların yapıldıktan sonra belirli yıllarda kontrol edilmesinin zorunlu hale getirilmesini önerdi.
15 yılda bir, 20 yılda bir her yeni yönetmelikte insanlar binalarını bir daha bir baktırsalar faydalı olur.